Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bu videomuzda çocuklarda orta kulak iltihabından bahsedeceğiz. Orta kulak, kulak zarının arka tarafında bulunan ve hava içeren bir boşluktur. Orta kulak iltihabı, yani tıbbi adıyla otitis media ise dış kulak ile iç kulak arasında kalan kulağın bu kısmının iltihabına verilen addır. Çocukluk çağı hastalıkları arasında üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra ikinci en sık görülen hastalıktır. Tüm çocukların yüzde doksanı iki yaşına kadar en az bir defa orta kulak iltihabı geçirirler. Geniz eti ile orta kulak arasındaki bağlantıyı sağlayan östaki borusu yedi yaşından küçük çocuklarda erişkinlere nispeten daha kısa ve daha yatay pozisyonda olduğundan dolayı bu yaş grubunda orta kulak iltihabını daha sık görmekteyiz. İşte orta kulak iltihabı genizdeki enfeksiyonun sıklıkla östaki borusu aracılığıyla orta kulağa geçmesi sonucu oluşur. Kulak ağrısı çocuklarda orta kulak iltihabının en sık belirtisidir. Bunun yanı sıra kulak zarı yırtıldıktan sonra kulakta akıntı, ateş, bebeklerde ağlama, huzursuzluk, elini kulağına atma, iştahsızlık, bulantı, kusma, ishal gibi mide bağırsak sistemine ait belirtiler, işitme azlığı, kulakta çınlama ve dolgunluk hissi ve baş dönmesi gibi belirtiler çocuklarda başlıca orta kulak iltihabı belirtileridir. Çocuklarda orta kulak iltihabı tanısı iyi alınmış bir öykü ve muayene ile konur. Az önce ifade ettiğimiz belirtilerin bir veya birkaçını taşıyan çocuklarda fizik muayene esnasında ateş genellikle yüksek saptanır. Kulak incelemesinde kulakta ağrı ve hassasiyet vardır. Otoskop adını verdiğimiz aletle yapılan kulak zarı incelemesinde kulak zarında bombeleşme ve kızarıklık saptanır. Yoğun iltihaptan dolayı kulak zarı delinen çocuklarda dış kulak yolunda akıntı tespit edilebilir. Orta kulak iltihabında esas tedavi en az on günlük süreyle uygulanan antibiyotik tedavisidir. Bunun yanı sıra ağrı kesici ve ateş düşürücüler de yardımcı tedavi olarak uygulanabilir. Çocuklarda burun spreylerinin burnun derinine doğru sıkılması orta kulağın havalanmasına yardımcı olabilir. Tedaviye başlandıktan sonra ilk yetmiş iki saat içerisinde çocuğun şikayetlerinde düzelme olmazsa doktora müracaat edilmelidir. Orta kulak iltihabının ağır komplikasyonları olduğundan dolayı tedavi yarıda kesilmemelidir. Tedavi süresine doktorunuz kontroller esnasında karar verecektir. Orta kulak iltihabı, kulak zarı delinmesi, kulak zarı çökmesi, işitme kaybı, yüz felci, orta kulak arkasındaki kemiğin iltihabı yani mastoidit, iltihabın iç kulağa geçmesi sonucunda menenjit ve beyin iltihabı gibi ağır komplikasyonlara neden olabilmektedir. Biberon ile yatarak beslenme, anne sütü almama, kalabalık aile ortamı, sık üst solunum yolu enfeksiyonu geçirme, alerjik bünye, bağışıklık sisteminin zayıf olması, Down sendromu gibi genetik rahatsızlıklar, yarık damak gibi damak anomalileri ve Pasif sigara içiciliği başlıca orta kulak iltihabı riskini artıran faktörlerdir. Çocuğumuzu orta kulak iltihabından korumak için anne sütünün antiviral ve antibakteriyel özelliklerinden dolayı mümkün oldukça formül mamalar yerine anne sütüyle besleyin. Biberonla besleme yerine daha çok kaşıkla beslemeyi tercih edin. Bebeğinizi yatar pozisyonda değil, en az kırk beş derece eğimli pozisyonda beslemeye çalışın. Sık üst solunum yolu enfeksiyonu ve orta kulak iltihabı geçiren çocuklarınıza yılda bir defa grip aşısı yaptırın. Ve en önemlisi çocuğunuzun yanında kesinlikle sigara içmeyin. Değerli ebeveynler, bugünkü videomuzda orta kulak iltihabından bahsetmeye çalıştık. Videomuzda bahsettiğimiz gibi orta kulak iltihabının ağır komplikasyonları olduğundan dolayı tedavisinde gecikilmemesi ve orta kulak iltihabına ait şikayetleri olan çocuklarınızın ivedilikle doktora götürülmesini öneririm. Hepinize sağlıklı günler dilerim.